Türkiye'de 14 ve 28 Mayıs'ta gerçekleşen genel seçimlerin üzerinden yaklaşık 5 ay geçti.
Etkiledi. Kötüyün de etkiledi. Çünkü emekliyim. Emekli maaşım 7500 lira. Kira parasımı vereceğim. Yiyecek mi, elbisemi alacağım. Onun için
Urfanatik TV olarak vatandaşlara seçim sonrası hayatınızda neler değişti diye sorduk.
Ya, geçim zor oluyor yani. Şu anda zor oluyor yani. Ne söylemek ise yetkililere sesleniyorum. Biraz da emekliyi de düşünsünler yani. Seçim geldiği zaman şey yapıyorlar işte böyle yapacağız, şöyle yapacağız diyorlar. Ondan sonra da bir şey yapmıyorlar.
Etkiledi. Herkesin olduğu gibi beni de etkiledi. Şöyle söyleyeyim, İstanbul'da çalışan bir sağlık memuruyum. Seçimlerden önce hem muhalefet
Vatandaşlar hayatlarında gözle görünür değişiklikler yaşamadıklarını ancak ekonomik olarak zorlu bir döneme girdiklerini ifade etti.
Hiçbiri gerçekleşmedi. Kaldı ki İstanbul'da yaşayan biri olarak söylüyorum. Sadece İstanbul'da değil, bu her yerde var da özellikle İstanbul'da çok fazla oldu. Maaşlarımıza gelen zam, kiralara gelen zammı karşılamıyor. Çok düşüyor. Ben çok şükür orada doğma büyüme olduğum için kiradan kurtaralım kendimi. Lakin arkadaşlarımın 3000 4000 lira kira ödeyen insanlar biraz
Vatandaşlar seçim döneminde dile getirilen ekonomik vaatlerin yerine getirilmemesinin geleceğe yönelik kaygılarını artırdıklarını belirttiler.
Yük bindirdi.
Hayır, hiçbir şey fark etmedi. Hayatımızda memnun değilim. Hayatımda nasıl memnun olacağım ki? Yani bu kadar pahalılık varken hiçbir şey alamıyoruz. Nasıl memnun olacağım? Şikayetçiyim tabii, bu zemlerden dolayı şikayetçiyim. Bir arabaya binemiyoruz. Araba tüpü olmuş 17-18 milyon. Ondan sonra mazot olmuş 41 milyon. Nasıl bineceğiz arabaya? Hı?
Valla hayatımızı çok etkiledi. Yani sana öyle söyleyeyim. Hayatımızı cidden yani çok etkiledi. Yani şu anda 100 milyon dahi kazansa 100 milyon bile bir değeri kalmadı yani. Yani eve götürecek şu anda, yani eve götürecek hiçbir şey yok. Sana öyle söyleyeyim.